Şimdi Çiçekçi Sokağı oyunu yazan ve yöneten Kosta Kortidis, oyuncuları Wilma Elles, Kosta Kortidis, Alp Balkan, İlkay Özşen, Dilara Tabak, Ali Alkın Aydın, Pari Mayıs, Mayıs mı Mayıs mı?
Mayıs.
Mayıs ve Akın Kaplan. Şimdi ilginç ikinizin burada olması, özellikle Vilma'nın. Wilma, sen Türkiye'ye gel, sen diyebilir miyim?
Tabii ki.
Türkiye'ye geldin. Bir anda böyle ortalık birbirine girdi. Çok izlenen bir dizide oynadın. Sonra evlendin, çocuk yaptın, boşandın, evlendin, çocuk yaptın. Bütün bunlar çok mu hızlı oldu? Bu son 10 yılda mı oldu bunlar?
Son 13 yılda oldu.
Hı.
Evet, yani tabii ki hayatını doya doya yaşamak lazım diye düşünüyorum.
Doya doya böyle mi yaşanıyor? Yani evleniyorsun, çocuk yapıyorsun, boşanıyorsun, evleniyorsun, çocuk yapıyorsun. Böyle mi?
<laughs> Ben çocukları çok seviyorum. Şimdi 3 çocuğum var. Çok çok şükür. Yani aslında hep de çalıştım. Yani bir sürü dizi, film de çektim. Almanya'da da, Amerika'da da, burada da.
Evet, evet.
Yani çok seviyorum. Şu anda işte benim en yeni ve en sevdiğim proje şu anda bizim tiyatro oyunumuz. Kosta'nın yazdığı, yönettiği, oynadığı Çiçekçi Sokağı. Çünkü şu anda bence, sizde devam ediyorum, yapay zeka çok fazla oldu. Dijitalleşme. Herkes sadece ekranlarda ve şu anda gerçek bir deney, yani gerçek bir hikaye izlemek için tiyatro. O yüzden şu anda ben de tiyatrolara gitmeye çok seviyorum, izlemeye seviyorum ve herkes de böyle hissediyor. Yani tiyatrolar şu anda çok revanşta.
Aa, ne güzel açıkladın ama gerçek bir deneyim diye.
Ya gerçekten öyle, yani inanılmaz.
Evet. Müthiş, müthiş. Peki, bir önceki yüzyılın başlarında Pera'da vuku bulmuş, gazete sayfalarına birisi mi düştü? Yok peki. Kaydolmuş kanlı bir hadise. Aşk, tutku, entrika, intikam çemberinde iki perdelik bir hayal ya da perdesiz bir hakikat. 8 milletin etrafta 9 lisan konuştuğu Cadde-i Kebir'in en müstesna sokağının, çiçekçinin güzeller güzeli iyi yürekli Despina'nın yakışıklı ve gizemli Vasilis'in, kalbi kara Periklis'in, bilge meyhaneci Zafiris'in, Pera'nın beyaz eldivenli efendisi Şık Manol'ün ve kahve fincanında hakikati gören Türkan'ın hikayesi bu. Gün yüzüne çıkan sırların ışığında bir adalet, bir cinayet, bir kadın hikayesi. Kosta Kortidis'in 1900'lerin başında gazetelerde yayımlanmış gerçek bir haberden 8 milletin etrafta 9 lisan konuştuğu Pera'da Çiçekçi Sokağı'na işlenmiş bir cinayetten ilham alarak yazdığı ve yönetmenliğini üstlendiği Çiçekçi Sokağı 22 Aralık 2023 Cuma akşamı 20.30'da Şişli Tiyatrosu'nda sahnelenmeye başladı. Çok ilginç, çok ilginç.
Böyle o kültür şoku, gelmez miyim?
Gelir misiniz?
Kültür şoku.
Bence de çok güzel olur.
Değil mi öyle? Ne diyorsunuz abi?
Yıllar evvel yazdığım bir kitap bu benim aslında.
Hı.
Şöyle oldu, Hakan Altıner, sizin de çok iyi, hepimizin çok iyi tanıdığı abimiz, ustamız.
Evet.
Benden bir oyun istemişti o zaman. Ben bu oyunu yıllar evvel yazmıştım ve oynanmıştı. Yani Deniz Türkali vardı, Altan Gördüm vardı. Çok da güzel bir kadroyla oynandı. Hakan Altıner sahneye konmuştu. Yıllar geçti. Ben bunu bir daha yapmak istedim kendi tiyatromda, Tiyatro Rudius'ta ve işte ekibimizi oluşturduk. Vilma ile zaten anlaştık. Çok büyük bir mutlulukla o da ekibe dahil oldu vesaire. Fakat olayın güzel tarafı şu, bu hikaye gerçek. Ve gerçek olması 1904 yılında hakikaten bir gazete haberinde böyle tuhaf, ne olduğu bilinmeyen ilginç bir cinayet söz konusu ve bu cinayet benim çok ilgimi çekmişti. Hakan abi dedi ki ya dedi böyle bir şey var, bunu bana yazsana. Ben dedim uyarlama ya da işte şey yazmak istemiyorum. Sonra çok ilginç geldi bana. Biraz araştırdım. Şık Manol diye bir adam buldum falan. İnanılmaz bir kabadayı. O dönem böyle İstanbul çok başka bir şey. Yani bugünkü bildiğimiz, düşünebileceğimiz bir yerde elektrik yok şehirde. Ya burada bitiyor hikaye zaten. Ya şehirde elektrik yok. Başka bir şey düşünmeme gerek yok. Aa elektrik yok, nasıl yaşıyorlar falan. Yani faytonlara atlar çekiyor. Böyle bir şehir orası. Ve bir yaşantı var. Bir kız var, işte onun başına çok tuhaf şeyler geliyor. Bir kabadayı var. Onun kirli ilişkileri var. Türkan diye bildiğimiz kadınla olan başka bir ilişkisi var. Meğer o kız başka bir şeymiş falan filan, böyle karma karışık bir hikaye. Eğlenceli.
Çok güzel. Çok güzel. Çok merak ettim. Hakikaten çok merak ettim. Bir de otantik bir iş.
Bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Evet, otantik.
Evet.
Yapay zekadan filtresiz
Orijinal. İşte bu tamamdır. Mükemmel ve yeni bir üretim. Yeni bir üretim sadece.
Müzik de aynı zamanda o çok ilginç.
Evet.
Önemli de bence. Çünkü bu oyunu müzikli yapmak bence çok önemli bu noktada. Bir Rum kültürü var. Türk kültürüyle birlikte yaşayan bir Rum kültürü var. Eski İstanbul var. Özgün besteler, koreografi, müzikli oyun, dans, biraz komedi, biraz cinayet, biraz korku.
danslar.
Hepsinden biraz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.